Trabzonspor bir sıfır kazandı. Muhteşem bir taraftar vardı sezonun ilk maçında. Bordo Mavili takımı yalnız bırakmadı. Taraftarı her zaman olduğu gibi, her maçta olduğu gibi destekleriyle galibiyette de önemli pay sahibi oldular. Ama e, hazırlık maçlarında biz devre arasında Reha Kapsal'la da konuştuk. E, beklenen e, ilgi yoktu taraftarda. Çünkü e, transfer istiyordu taraftar. Her taraftar gibi aslında. Bu sezon şampiyonluk yolundaki e, İstanbul'un üç büyük takımının ard arda transfer yapmaları sebebiyle beklentiler de artmıştı ama Trabzonspor e, kazanarak e, ve iyi futbolla başladı diyebiliriz herhalde Ulaş Özdemir bu beklentiye rağmen.
Yani iyi futbol bölümüne katılmayarak ben de başlayayım.
Kazanan her zaman haklıdır diye öyle dedi.
Kazanan tabii ki haklıdır. Ee, özellikle şuna şu sevindirici Trabzonspor için. Ee, sezon lig maçı galibiyetle başlaması. Ee, yeni sponsorunun adını taşıyan stadyumu neredeyse kapalı gişe bir taraftarıyla beraber e, galibiyetle taçlandırması elbette güzel. Ee, hazırlık maçlarında gördüğümüz o ilk on beş dakika önde takımın pres yapması, bunlar Trabzonspor adına iyi bir şey ve takımı ben fiziksel olarak e, geçen sezonun başına göre daha iyi gördüm. Onu söyleyeyim. Ama yine böyle altmış altmış beşten sonra takımda bir düşüşün olduğunu da gördük. Şöyle bir durum var. Ee, geçen sezondan yeni iki tane oyuncu var takımda şu anda. Değil mi? Ya ilk on birde.
İlk on birde
Ya Uğurcan'ı saymazsak sekiz oyuncusu geçen sezondan aynı. Kaleci zaten sabit diyelim.
Benkovic ve Kourbelis.
Kourbelis. Ee, bu da şunu gösteriyor. Yani geçen sezonun aynı takımıyla e, Bjelica Hoca'nın buradan farklı sonuçlar alması zaten mümkün değil. Yani aynı şeyleri deneyerek e, farklı sonuçlar elde edemiyoruz. Futbolda zaten hocam bu konuları bizden daha iyi bilir, daha tecrübeli. E, şu ortaya çıkıyor. Trabzonspor bu mevcut kadro yapısıyla geçen sezondan devam eden o hastalığı tedavi edemez. Yani buna transfer lazım. Transfer olmadan da bu mevcut kadro yapısıyla Trabzonspor'un saha içerisindeki sorunları çözemeyeceği artık aşikar. Dolayısıyla yani orta sahada işte Kourbelis, Ömür ve Bakasetas üçlüsüyle bunun, yani oraya gelen yeni oyuncu Kourbelis olduğu için söylüyorum. Buraya Siopis de koysan, buraya Doğucan'ı da koysan bu iş çözülmeyecek. Yani Kourbelis'in yanına iyi bir teknik terimle söyleyelim, pasör bir altı numara, e, kesinlikle bir partner lazım. Çünkü orada tek başına bu sorunu Kourbelis'in çözemediği belli. E, buyur hocam.
Bir parantez içinde çok kısa bir şey söyleyebilir miyim Cüneyt'e?
Tabii hocam.
Mesela altmış beşte doğru tespit düştü dediniz ya Trabzonspor.
Evet.
Yani fiziksel olarak sırf bana göre fiziksel değil, bir de şeyden, yani oyuncu kalitesi de çıktı. İlk on bir ile diğer oyuncular arasında çok ciddi fark olduğunu düşünüyorum. Yani yapılan oyuncu değişiklikleriyle beraber oyuncu Kadrosunun derinliği çok iyi değil Trabzonspor'un.
Doğru.
Onu düşünüyorum.
Yani Trabzonspor
Yani oyunun altmış beşte düşmesi evet fiziksel olarak da olabilir. Sezon başı yüklenme doğru tespitiniz. Ben diyorum ki bir de ilk on bir ile diğer oyuncular arasında ciddi fark var Ulaş. Yani o da oyunun kalitesini düşürdü. Oyuncu değişiklikten sonra Trabzonspor öne gitmedi, daha da geriledi.
yani Trabzonspor'un bir A planı var, B planı yok hocam. Ya B planı nedir? Yedek kulübesinden oyuna girecek olan, oyuna soktuğunuz oyuncuların o mevcut dediğimiz sorunları büyük ölçüde saha içerisinde çözmesi, gidermesi gerekiyor. Ya B planı yok yedek kulübesi olarak baktığımız. A planı sahaya çıkan on bir. Belki orada Umut neden Gomez değil de Umut tercih edildiğinin cevabını gerçekten ben de bulamadım. Hatta hocama da sordum. Hocam neden dedim Gomez değil de Umut? Çünkü hazırlık maçlarında sürekli Gomez'le oynamışsın. Yani lig maçına bir anda Umut'la çıkıyorsan hani bu sorunun hakikaten cevabını merak ediyorum. Muhtemelen hani bir sakatlığı falan da yoksa Gomez'in bu soruyu gazeteci evet yani gazeteci arkadaşlarımız ben merak ediyorum.
Yok yani olsa Yunus Emre Sel gün boyu yayınlarda bildirirdi.
Hani sorduklarında da bunun cevabını inşallah alırız. Ee, bir kanat transferinin kesinlikle gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Visca bu performansıyla beraber e, Trabzonspor'un sağ kanattan oyun kurması mümkün olmayacak. Çünkü arkadaki beki Larsen de yine aynı şekilde. Çok iyi bir sekans hatırlıyorum. Ee, Visca ve Larsen'de, hatta hocama da söyledim. Dedim hocam çok güzel girdi işte o dediğimiz half space'e Larsen'in. Orada Visca'yla paslaşması çok güzeldi. Onun dışında e, yani o kanattan Trabzonspor'un oyun kurması mümkün değil. Belki oraya bir sağ bek transferi de gerekecek. E, başta söylediğimi tekrar edeyim. Trabzonspor'un bir A planı var şu an için. Bir B planı yok. Olmamasının nedeni de aslında şu. Mevcut yapıda baktığınızda Djaniny, Koita, Siopis ki bir buçuk aydır ağrım var diye idmanlara çıkmıyor. Nasıl bir ağrıysa bu bir türlü geçmiyor. Ee, bu iki oyuncudan çıkmadan şu an için bir transfer yapmasının da mümkün olmadığını görüyor. Çünkü zaten yabancı sayısı fazla. Haliyle bu fazlalığı azaltmadan e, net diyebileceğimiz tırnak içinde bu alacakları oyuncular da kesinlikle rotasyon oyuncusunun olmaması lazım. Direkt on bire girecek, yani geldiği hı hı. gün katkı sağlaması gerekiyor. Hem Gomez'in hem Umut'un rakip stoperler arasında ezildiğini görüyoruz. Kaybolduklarını görüyoruz. Dolayısıyla Trabzonspor özellikle bu ligin bug'ı dediğimiz noktada bir pivot santrafora, yani bir Cornelius tarzı, işte bir Weghorst tarzı bir santrafora kesinlikle ihtiyacı var. Bu Petkovic midir? Şu an için konuşulan isim olarak söylediğimizde evet, Petkovic bu lig için doğru bir profildir ama Petkovic'i kimle besleyeceksin orada? Bu Bakasetas olmuyor. Çünkü bu sistemde Baka ile oynayamıyorsun bir türlü. Ve Baka yani maçın yirmi yirmi beşinci dakikalarında belki Trabzonspor skoru üç sıfıra taşıyacakken e, saha içerisindeki Yani takıma katkı sağlayabilecek o hamleleri bir türlü yapamadı. Dolayısıyla Trabzonspor'un özellikle hoca eğer dört üç üç oynayacaksa bu sistemin oyuncusunda ben Baka'ya hiçbir zaman yer bulamıyorum açıkça, onu söyleyeyim. Yani o sistemin oyuncusu olmadığını düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim
O da düşündürücü ama yani Bakasetas olmadan Trabzonspor, yani Hamşik de gittikten sonra kimi izleyeceğiz Trabzonspor'da?
Bakasetas, Bakasetas hem hücum anlamında hem savunma anlamında e, şu an için Trabzonspor'a ben e, istenilen katkıyı veremediğini düşünüyorum. Bu sisteme uygun bu oyuncu değil. Ha, hoca sistemi değiştirirse ona bir şey diyemem. Yani belki dört iki üç bire dönebilir veya dört dört ikiye dönebilir.
Ya Trabzonspor e, bir şeye karar vermeli.
Değil mi hocam? Bilmiyorum.
Trabzonspor'un bu kadrosu şampiyonluk yarışı için yeterli değil. beş tane acil birinci sınıf hı hı. A e, sınıfı oyuncu alması gerekir.
Belki altı hocam.
Yoksa Beşiktaş'la, Fenerbahçe'yle, Galatasaray'la yarışamaz. Dördüncülük için işte Başakşehir, Adana Demirspor, Konyaspor sürpriz mi yapar? Dördüncülük için yarışır. İşin gerçeği bu. Evet, Trabzonspor önemli bir üç puan almıştır. Moral, motivasyon, taraftar, camia, teknik kadro, yönetim, futbolcular için önemlidir. Ama Trabzonspor yani oynamayan Fernandes, işte hazırlık maçında sakatlanan, işte aynı şekilde Koabelis, yani Benkovic, Orsic'i ayrı tutuyorum.
Orsic.
O çok kaliteli bir oyuncu. Ama şu eldeki o yapılan hem transfer hem de oyunla, bu oyunla yukarıya oynayamaz. Ciddi sıkıntı yaşar. Bu gerçeği Trabzonspor'u masaya yatırması gerekir ve Trabzonspor'un bir şansı var. Çok acil beş tane dediğim gibi birinci sınıf oyuncu alması gerekir. Bir de niye? Şimdi Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray üçü de Avrupa'da. Yani bu maç trafiğine de girmeyeceksin sen. Yani senin rakiplerin buna girecek yukarısı için.
Lig ve kupa var sende.
Eğer eğer sen lig, şimdi kupaya kadar lig oynayacaksın.
Tabii.
Haftada bir maç oynayacaksın. Bunu doğru değerlendirmen gerekir. Eğer değerlendiremezsen Trabzonspor özellikle bu geçiş dönemini, yani Trabzonspor o zaman yani dediğim gibi ilk üçü bırak, dördüncülük yarışı falan e, içinde olur. Şimdi senin rakibine bakıyorsun. Beşiktaş'ta Abubakar var. Cenk, Muleka, Santrofor yeri geldiğinde Muleka çizgide, Cenk de Santrofor oynar. Yani bakıyorsun Galatasaray'a. Şimdi yani Icardi var, Bakambu var, Halil var. Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Yani Dzeko var, Batshuayi var. Yani Umut Nayir var. Yani orada da Bayo King'i kullanabilirsin.
Serdar var yani.
Serdar var. Yani vesaire var. E sen de Maxi Gomez'le Umut. Yani senin cephaneliğin Vişka, Trezeguet. Ya bir de rakiplerini düşün, çizgi oyuncularını falan. Yani bunu kim planlıyorsa ediyorsa bir kere Trabzonspor'un geçen sene en büyük sıkıntısı orta sahada, evet hücum da vardı. Bu doğru planlamayı bir an önce yapması gerekir. Gelen oyuncular evet o ola, yani gelen oyuncular fena değil ama şampiyonluk yarışı zirve oynamak fark yaratacak bir oyuncular değil. Dediğim gibi bir tane yaratacak oyuncu vardı çok kaliteli, o da sakatlandı çapraz bağından Orsic. Yani Trabzonspor'un yönetimin direkt buna karar vermesi gerekir.
Yani başkan iyi niyetli geldi, işler yapıyor. Trabzonspor taraftarı da bugün sahayı doldurdu.
Sponsor buldu, tarihi bir sponsorluk anlaşması.
Sahayı doldurdu. Trabzonspor taraftarı yine görevini daha ilk başta yaptı. Trabzonspor eğer bu yarışın içinde olacaksa taraftara da büyük iş düşüyor. Onlar küserse yandı. Çünkü rakiplerin bakıyorsun daha büyük bütçeleri var. Çok iyi kadrolar kurdu. En büyük gücü Trabzonspor'un şu anda yarışta tutacak Trabzonspor taraftarıdır. Ama bir önce başkan ve hocanın doğru tespitlerle doğru oyuncular alması gerekir. Bu geçişi maçları yok. Haftada bir maç oynayacaklar. Ama bu kadro, bu oyunla bu yarışı sıkıştıramazlar. Bu görüntüyle dediğim gibi dördüncülük yarışının içinde olur işin gerçeği Trabzonspor. Ondan önce bir an önce bunu haftada bir maç oynayan takıma hem transfer hem oyun anlamında hem Bjelica'nın geliştirip yönetimde doğru hamleleri bir an önce yapması gerek.
Zeki Uzundurukan kazanırken eleştiriyoruz Trabzonspor'u.
Evet.
Ama taraftarın da bu beklenti içerisinde olduğunu biliyoruz. Tabii eleştirirken de aslında bu yönetime de bir suçlama değil. Yönetim de bunun için çaba sarf ediyor. Tarihi sponsorluk anlaşması Papara Park oldu stadın adı ve İstanbul takımlarının alamadığı sponsorluğu aldığı stat konusunda önemli işler de yapılıyor bu.
Ya işin işin ekonomi tarafı ekonomi tarafı güzel ama başkan yönetim aslında doğru bir politika izliyor.
Bunu da unutmadan eleştirmek lazım. Hakkaniyetli olmak lazım belki. Hı hı.
Sürdürülebilirlik.
Evet.
Yani Trabzonspor öncelikle küçülmeye gidiyor. Bunu kabul edelim. Yani geliri ne kadarsa giderini de o ölçüde tutmaya çalışıyor. Küçülürken Trabzonspor'dan yarışta şampiyonluk şu anda taraftarın beklediğini düşünmüyorum ki senin son şampiyonun güçlü kadrosunu Premier Lig kadrosu kalitesine taşırken hakeza Fenerbahçe de aynı şekilde birer Premier Lig kadrosu kurdular neredeyse. Galatasaray'ın kadrosuna bakıyorsun iki yüz elli milyon euroyu geçmiş market değeri. E Fenerbahçe'nin iki yüz milyon euroya yaklaşmış. Trabzonspor'un kadro market değeri yüz milyon eurolara indi. Şimdi aslında şöyle bakmak lazım. Trabzonspor hani ligin ilk açılış maçı, ilk beş, dört beş haftası e, çok bir veri vermez bize.
Hı hı.
Yani kadro kalitesine bakarsak zaten bu takım şampiyonluk yarışının içinde olmaz ama maçın ilk yarısında ben e, Trabzonspor'un çok kötü futbol oynadığını düşünmüyorum. Çok pozisyona girdi. Ben de e, aynen e, yorumcu arkadaşların söylediği gibi, özellikle Ulaş'ın söylediği gibi Umut Bozok neden oynadı? Ben izlerken şunu söyledim. Madem Maxi Gomez'e güvenmiyorsun ya da Maxi Gomez herhalde satılacak ki oynatmıyor dedim. yetmiş dört dakika Umut Bozok'u Bjelica e, tahammül etti. Çok şaşırdım. E, o dakikaya kadar sahada topa en iyi vuran ya Abdülkadir Ömür'ü ya da Bakasetas'ı o zaman santrfor oynat. O kadar pozisyon oluyor. En azından Bakasetas önde daha çok şuta vurur. Belki de gol atar. Yani e, bir kişi eksik oynattı Umut Bozok. Kabul edelim. İlk yarıda
Bir virgül koyalım. Helton Leite'nin açıklamaları.
Sezon başlangıcı ama buradan özgüvenle ayrılıyoruz. Puan ve puanlar almaya geldik ama maalesef topu içeri sokamadık. Güzel bir iz bıraktık. Yüzümüzde gülümsemeyle ayrılıyoruz. Bu sene Antalyaspor oyuncuları gerçekten farklı bir takım izletecek diyor Leite ki e, gecenin başarılı isimlerindendi. Leite e, farkın açılmasına, yani skorun değişmesine de etki etti.
Bakasetas'ın ikinci yarıdaki şutunu müthiş çıkardı.
Önemli kurtarışları vardı.
Ee, yani şu Trabzonspor'un kale hariç her, her mevkide e, yıldız oyunculara ihtiyacı var ama e, bir taraftan da bir gerçek var, realite var. Trabzonspor küçülmeye gidiyor. Trabzonspor yıldız transferler yaparsa bu sefer geleceğini tehlikeye atmış olur. Evet, sponsorluklar var, işte Bankalar Birliği'ne ödemeler var. Trabzonspor ne yapacak? Yeniden yapılanmaya gidecek. Bu mütevazi kadrodan iyi işler çıkarmaya çalışacak, iyi oyun çıkaracak. Şimdi şöyle, herkes gözünü kararttı Trabzonspor'un dışında. Bir de Beşiktaş'ı kenara koyuyorum. Şenol Hoca çok para harcatmaz çünkü yönetimlere. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki savaşın, transfer savaşının ve lig yarışının sonucunu çok merak ediyorum. Bir şampiyon çıkacak. Diğer şampiyon olamayan takım karanlığa doğru gidiyor. Farkında değiller. yirmi üç buçuk milyar lira borcu var dört büyüklerin. Baktığında e şimdi bu borçlar e, Fenerbahçe ve Galatasaray için onar milyar liraya çıkacak. Nasıl ödenecek peki bu borçlar? Yani geçen yıl Galatasaray'ın şampiyonluktan elde ettiği gelir yüz doksan sekiz milyon lira. Bu sene de daha da düşecek gelirler. Yani öyle baktığında çılgınca Şampiyonlar Ligi'nin, tamam Şampiyonlar Ligi'ne girdin yine yetmez.
Tabii Galatasaray'ın bir avantajı Şampiyonlar Ligi'ne katılma ihtimali. Katılırsa
Ya bu sponsorluklarla da bir yere gelemezsin.
bir, bir nefes aldırır ama şampiyon.
Ama yani o kadar çok bonservis ücretleri, imza paraları, maç başıları, bir yerde işler kötüye gitmeye başladığında sıkıntı yaşarsınız.
Gruptan.
Trabzonspor şu anda doğru yapıyor. Yani bu imkanlarla, bu ekonomik bütçeleriyle Trabzonspor yıldızlar alıp, işte geçen yıl örneğini gördük. Şimdi al yıldızları getir. Ondan sonraki yönetim ne yapacak? Şu anda Ertuğrul Doğan'ın yaşadığı yönetim gibi. Yani bir yerden geleceği kurtarmak zorunda Trabzonspor. Zaten kurtardıktan sonra yine yarışın içinde olur. Her sene bir şampiyon çıkıyor. Yani şu anda baktığında Fenerbahçe ile Galatasaray'ın bütçesine ya da o kadro kalitesine, gücüne, gücüyle yarışacak potansiyelde değil Trabzonspor. Ama hoca bugün şunu yaptı. Ben maçı kazanayım. İyi futbol bu takımla ben oynayamam zaten. Atayım. E, skora yatayım dedi ikinci yarıda ama e, Kanter'le de Trabzon taraftarı tribünde.
Bu arada Papara Park'tan canlı görüntüler.
E, onu da kabul edelim.
Maxi Gomez de forma imzalıyor.
Yani e,
Yüzde gülüyordu yani, çok huzursuz değil onu belirtelim.
Evet.
Maxi Gomez'i niye, neden oynatmadı?
Ya bir de
Onu da sormak lazım hocaya basın toplantısında. Yani Umut Bozok.
Mutlaka onun cevabını alırız abi şimdi.
Evet yani aynen Umut Bozok'ta da hiçbir şey yok.
Ben de merak ediyorum.
Bak ilk yarıda Denswil'in kafasına Abdülkadir nişanladı. Denswil gol attı. İkinci yarının başında yine Abdülkadir Umut Bozok'un kafasına nişanladı. Bu sefer topu direğe çarptırdı.
sizin söylediğiniz gibi bir de yani niye sormak lazım?
Topu ezdi durdu.
Hazırlık maçlarında hepimiz seyrettik.
Evet, gol de attı. Evet.
Maxi, hayır Maxi Gomez oynadı.
Evet ya inanılır gibi değil.
İstekliydi de Uğurcan Çakır'ın açıklamaları.
Hayır.
İnşallah sakatlıksız güzel bir sezon geçer. İlk maçlar zorlu oluyor. Bugün de hava sıcaktı. Geçen sene istediğimiz performansı veremedik. Bugün muhteşem atmosferde oynadık. Taraftara teşekkür etmek istiyorum diyor Uğurcan Çakır kaptan. Bugün takım halinde iyi savunma yaptık. Girdiğimiz pozisyonlar da vardı. Kampta çok sıkı çalıştık. İstediğimiz sonucu aldık. Takım arkadaşlarımı, hocalarımı kutluyorum. Taraftara armağan olsun. Kötü sezonun ardından stadyumu doldurdular demiş Uğurcan Çakır ama dolması isteniyorsa stadyumun daha iyi futbolda evet. Şart.
Ya bir de mağlup olduğunda zaten bir takım eksikleri çıkar ortaya. Ya biz de burada e, konuşuruz. X başka programlarda, başka insanlarda. Şimdi bir teknik adam da görür. Ama esasen nasıl galip geldiğini bunu doğru bir şekilde Bjelica'nın irdelemesi gerekir. Trabzonspor önemli. Evet bir galibiyet aldı. Sezon başları zordur. Doğru, Zeki Uzundurukan söylüyor. Evet beş altı haftalık bir süreç her takım için tamam. Ama Bjelica şimdi sezon başı da gelmedi. Geçen senenin devamında. Yani Trabzonspor'un mesela ikinci yarı e, özellikle oyuna ortak etmesi Antalyaspor'u Trabzonspor'un evet oyuncu değişikliklerinde kadro az önce söyledim. Ya kadro yetersizliği var, kadro kalitesizliği var. Oyun anlamında da istenilen seviyede değil. Yani Antalyaspor ikinci yarı çok rahat gol yapıp berabere bitirebilirdi maçı. Yani bu kadar davetkar olmak, eski böyle bir anlayışı vardı ya Trabzonspor'un. Yani bir oyun dengesizliği bir sıfırdan sonra biliyorsunuz yatardı. Yani skoru korumaya çalışırdı. Eski fabrika ayarlarına dönmüş gibi gördüm ben. Yani Bjelica'nın bunları halletmesi gerekir. Evet. Geçen sene geldi buraya iyi niyetli bir teknik adam ama Trabzonspor'un yani oyuncu eksiği var. Oyun eksiği de ciddi var. Tabii ki bir beş altı hafta, yedi hafta tabii ki beklemek gerekir. Ama Bjelica'nın bir de şansı, şimdi düşünebiliyor musunuz? Rakipleriniz bir haftada üç maç oynuyor. Hepsi bir haftada üç maç oynuyor. Siz haftadan haftaya oynuyorsunuz Cüneyt. Bir teknik adam olarak ona göre antrenman planlarsınız. Bir haftada yapılacak antrenmanla iki gün oynuyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? İki gün sonra bir maç oynuyorsunuz. Hemen toparlanma yapıyorsunuz. Bir taktik antrenmanı, yolculuk, bir daha maç oynuyorsunuz. Şimdi üç tane rakibiniz o. Şampiyon da olmayabilir. Zeki Uzundurukan'a katılıyorum. Her sene olacak hali yok. Evet, hı hı. Başkan çok iyi niyetli. İyi niyetli bir yönetim var.
Ama yarışta olmalı hocam.
Bak şimdi yönetim var. Başkan da bunu deklare etti mi? Dedi ki biz küçüleceğiz ama yarışta olacağız dedi.
Evet dedi.
Yani sezon başı bunu galip geldiği maçta bunları doğru bir şekilde yatırması gerekir. Yoksa biz burada ya galip geldi o değil. Trabzonspor'un bu avantajı, haftada bir maç oynuyorsunuz Cüneyt. Bunu kendi lehine çevirmesi gerekir. Fiziksel bir yıpranma olmayacak. Yani bunları doğru bir şekilde planlayıp bu transferleri de doğru bir şekilde yapması gerekir Trabzonspor. Hep arada yani kadro derinliği, yani siz transfer yapıyorsunuz, oyuncuyu düşünebiliyor musunuz? Oyun yani ilk on bir başlatmıyorsunuz, hamle yapmıyorsunuz vesaire, aldığınız oyuncu. Yani Trabzonspor'un zaten ekonomik olarak evet geçmiş dönemlere göre borçları ödüyor yeni yönetim. Geçmiş yönetim ciddi anlamda bir enkaz bıraktı ekonomik olarak.
Yani Ertuğrul Bey bunu düzeltmeye çalışıyor. Küçülüp aynı şekilde ama çok küçülmeden yarışın içinde takımı tutmaya çalışıyor. Bunların hepsi çok doğru işler. Ama bu takımın yarışta olacaksa, Trabzonspor dört büyükten biri ise bu oyun veya bu oyuncu kadrosunu eğer düzeltmeden olmaz iş.
Hocam bir soru sorabilir miyim size?
Bir
Estağfurullah.
Teknik direktör.
saniye Denswil'in açıklamaları golü attı. Taraftarımıza çok teşekkür ederim. Bu sıcak havada son saniyeye kadar bizi desteklediler. Bu destek bizim için çok önemliydi. Gol için tabii ki mutluyum ama bizim için önemli olan takım olarak kazanmak diyor Stefano Denswil. E, tek gol ondan geldi sekizinci dakikada.
Çok da güzel gol attı Cüneyt.
Çok çok güzel vurdu.
Çok iyi goldü.
Kafa şutu gibi değil mi hocam?
Tabii.
Öyle
Zeki
Şut attı
demek lazım.
Uzundurukan bir şey soracaktı.
resmen. Ha şunu soracağım.
Sorusu vardı.
Şimdi Trabzonspor'un elinde belki Türkiye'de e, dört, hani diğer takımlarda bile her takımda oynayabilecek. Şu anda Fenerbahçe ve Galatasaray'da da şu Yıldızlar Topluluğu kadroda oynayacak bir oyuncusu var. Bakasetas gibi. Bu oyuncuyu en iyi olarak nerede kullanmalı Trabzonspor? Bence yani yer bulamıyorlar. Bir de tam olarak verim alacağı yeri belki oyuncu söyleyemiyor. Yani bu oyuncunun potansiyeli tam olarak nerede patlar?
Şimdi çok doğru söylüyorsunuz. Alanyaspor'daki oynadığı pozisyon ve Trabzonspor'a gelmesini sağlayan neydi? Topun önündeki on numara. Yani santrofor arkası. Bize anlayan şöyle söyleyeyim. dört dört bir bir gibi. O santrofor arkasındaki bir. Yani e, rakip ceza sahasının oralarda konumlanan, iki ayağıyla topa vuran, oraya koşu yapan, yani orada gol yapan bir Bakasetas var.
Evet.
Şimdi dediğiniz çok doğru. Bugün ne oynuyor? Koabelis'le beraber altı sekiz numara gibi daha savunmanın önünde oynuyor.
Savunmanın önünde. Evet.
Rakip kaleden uzak. O zaman Bakasetas evet ilk yarıda iki tane belki topa vursaydı e, yani gol de olabilirdi. Ulaş az önce söyledi, doğru. Kötü vurdu onlara. Ama genelde kaleden bu kadar uzak o, oynarsa Bakasetas'ın özelliği de yok olur.
Ha, bravo işte.
Kalitesi de yok olur. O zaman Bakasetas'ın oyunculuğunu tartışırız. Bakasetas koşacak, rakipten top kazanacak. Evet yeri geldiğinde onlar var. E, itişip yani kakışıyor rakiple. Evet agresif bir oyuncu profilde çiziyor. Ama Bakasetas size ne hayali kurdurur Alanyaspor'dan geldiği zaman? Ya der ki santrofor arkasına Bakasetas işte duran topları iyi vurur. Orada şut atar, gol atar.
Hocam böyle koydum ama olmuş mu? Bir bakar mısınız
Bakasetas, Bakasetas ondan transfer edildi.
ekranınıza?
Bakasetas evet.
Burada hocam.
Evet çok doğru. <coughs> Bakasetas'ı bu pozisyon için aldınız. Alanyaspor'u ciddi bonservisle kendilerine bir rakam verdiniz.
Evet.
Bakasetas'ı daha geride oynatmak için değil. Bakasetas işte savunmanın önünde top alsın vesaire. Oyun bir oyun gelgiti bazen olduğu zaman, sıkıntı olduğu zaman sizin söylediğiniz gibi oraya yardıma gelebilir. Ama Bakasetas her zaman Cüneyt çok güzel konumlandırdı. Santrofor arkasını orada. Ondan aldığınız Alanyaspor'da o oyunu oyunu orada oynayıp fark yaratıyordu. Gol yapıyordu, asist yapıyordu.
Evet.
Kalitesini ortaya koyuyordu.
Yani size cevabım bu. Yani on numara pozisyonda Cüneyt'in koyduğu yerde kesinlikle.
Tabii doğru. Yani
O zaman Bakasetas tartışılır zaten.
Ama hocam yani böyle klasik bir
tabii hücum bölgesinden ne kadar uzak olunca, hücum bölgesinden ne kadar uzaklaşırsa o kadar verimi düşüyor.
Bitti.
hocam hocam klasik bir on numara gibi ben Bakasetas'ı hiçbir zaman görmedim.
Yani o profilde oyuncu.
Yani orada bu oyunu kurabilecek, oyunu yönlendirebilecek, işte araya toplara bırakabilecek bir oyuncu değil yani.
Şimdi değil. Çok güzel. Şimdi çok güzel. Şöyle örnek vereyim. Bak on numara Sergen Beşiktaş'ta değil mi efsane?
Evet.
Hacı, Alex. Evet. Bu profilde oyuncu değil Bakasetas. Şimdi bu üç tane oyuncu da üç tane oyuncu da saydım.
Ya yayın orada olacak işte. Yayın orada hocam.
Hem oyunu kuruyordu hem de sayı yapıyordu. Yani ciddi anlamda hem asist gol yapıyordu. Şimdi hem de oyunu dediğin gibi araya bırakan vesaire falan farklı oyuncu profiliydi. Bakasetas eğer oynatıyorsan anların dokunuşlarının oyuncusu. Gol yapar sana. Bakasetas yani orada rakip yarı alanda üst bölgede oyunu kontrol edecek, devamlı pas trafiğinde oluşturacak bu profilde bir oyuncu değil.